Kardeşimiz de e, müşterimiz. Ona da bakıyoruz. Evet, enerjim var, güzel ama tam e, güzel bir hale gelebilmesi için biraz çalışacaksın. Diğer kardeşimiz daha iyi. Eğme, eğme kendini, eğme. Bakma o başka videolara, başka şeylere bakma. Biraz daha git üstüne, biraz daha git üstüne. Tamam, daha iyi. Bir dakika oldu mu alalı? Almadın daha. Hah, bir dakika olmadı. Bak dönecek ama sen düz tutmuyorsun. Ona bak. Evet. En acemi ortamda gösteriyorum. Bak artık vücuda alışmaya başladı. Bu yalnız bir hafta sonra, on gün sonra daha farklı olacak. Özellikle e, fark... Ne kadar oldu kardeşim alalı?
Abi o, o yirmi dakika.
Cihazı. Hayır hayır cihazı kardeşim şey arkadaş alalı.
Ha o üç dakika.
üç dakikada bu enerjiyi yakaladın değil mi kardeşim?
Evet abi.
Şimdi sen ne yap biliyor musun? Ee, şu tarafa doğru gider misin? Çok enerjin zayıf olduğu için insanlar görmesini istiyorum. Ee, yalnız anteni açmayan icap edebilir. Diğer arkadaş da daha yüksek enerjisi var. Yukarı tutuyorsun ha. Tersten dönüyorsun. Sen hiç elleme. Sen dönme. Cihaz dönecek. Ha. Bak nereye gidiyor? Nereye gitti kardeşim? Bak. Dur bir dakika bekle öyle. Bir dakika bekle öyle. Gösterdiği yer. Gördünüz mü? Tam hizasını gidiyorum. İlk daha iki üç dakika oldu eline alalı. Bir bak, çok güzel. Tamam, şimdi kapat anteni. Anteni kapat. Yüzleri göstermiyorum. Ee, kendilerinin arzusu yok. Onları da hatta şey yapacağız, bulutlandıracağız. Elimden aldım. Çeyrek altına atıyorum. Ayrımdan çıkarıyorum. Şimdi bakın. Ne arayacağını bilmiyor.
Evet.
Tamam. Böyle böyle hareketler yaptığı zaman kesinlikle bu elinizde metal varken ama altın, gümüş neyi arıyorsanız bu hareketi gördüğünüz zaman aradığınız burada yok demektir. Ee, hatta sen usulca bana verir misin o yerden? Nasıl dolduracağız? Ha şurada burada. Ama avucumu açacaksın. Buraya geç. Tamam. Buraya geç. Şimdi boşta arıyor. Avucuma bırak. Ne yaptı?
Attı direkt oraya.
Direkt altına gitti değil mi?
Evet.
Ama bunu elimden atarsam, elimde attığımda gösteriyor musun?
Evet, gösteriyorum şu an.
Atıyorum. Attım. Şimdi boş arama yapar. Çünkü metal ayrımından çıktı.
Şu an boşa dönüyor.
Tamam kardeşim.
Tamamdır.
Bu cihazımız ee, üstünde cihazlar da var. Ama herkes bütçesine göre alıyor tabii haliyle. Ee, bu onluk cihazımız. on beşlik var. Bir son sistem bir cihazımız var. Asla bizde cihazını aldın, bir kenara at, yenisini al yok. Öyle bir şey yok. Bize bu profilin içerisinde bulunan ee, koyduğumuz şeyler lazım. O yüzden anteni söküyorsunuz, şeyi söküyorsunuz. Sadece cihazın kendisini kargoyla gönderiyorsunuz. Bir üstünü istediğiniz zaman sadece fark ödüyorsunuz. Sadece fark.
Yani niye sen e, pişman olasın ki? Ya daha üstünü çıksaydı da alsaydım. Bizde o yok işte. Yani diyelim ki beş sene sonra çok farklı görüntüleme sistemleri bahsettim size.
Evet abi.
Evet. Görüntüleme sistemimiz hiç şu anda olanların hiçbiri gibi olmayacak. Çünkü bunun içindeki sistem kullanılacak.
Abi ben on tane, tamam on on beş tane cihaz gördüm, tamam mı? Hiçbir senin kadar ikna edici değil ve bu kadar kaliteli değil, anladın mı?
Evet.
Ve olduğu gibi burada geldim.
Eksileriyle bahsediyorum size.
Evet.
Ve videoda ne görüyorsanız onu isteyin diyorum ben size.
Bak yirmi dakika oldu, daha dönüyor.
Evet. <laughs>
Ben hala şoktayım biliyor musun?
Hayır, sadece siz değil.
Misal diğerleri, bak diğerleri ne diyor biliyor musun abi?
Herkes aynı kardeşim benim yani.
Yok kana bağlı diyor. Yok ona bağlı diyor. Yok buna bağlı diyor. Atıyorlar da atıyorlar.
E, yok.
Yok.
O kardeşlerimizin de bakın ben bir şey söyleyeceğim. O kardeşlerimizin de e, şey e, sizleri aldatmak için olmadığını düşünelim. E, ellerindeki cihazın yetersizliğinden kaynaklanır, tamam mı? Ha, bu cihaz eğer ki e, boşa tarama yaparsa neyle yapar?
Doğru değil evet.
Ayrım olmadığı için yapar. Evet. Metallere ayrım yapabilmesi lazım. Misal bir dakika verin. Şimdi şunu, altın yok elimde.
Tamam.
Elimde bir fişek var. Hatta kırmızı rengi alalım. Burada biliyorsunuz on beş yirmi tane var. Hatta burayı ararsanız daha çok var. Daha çok var. Bakın şimdi fişeği aldım elime. Fişek arama yapıyorum. Altın. Bakın şimdi.
Çeyrek bende.
Çeyrek dursun dursun, onları görmez abicim.
Tamam.
Bak bu her yerde olduğu için başlar dönmeye. Görüyor musun bak, dur yerimde deyim, yerimdeyim daha. O kadar çok ki. O kadar çok ki.
Bak fişekler var burada.
Bak. Evet evet ya, hayır ama buralarda da var. Yaprakların altında falan çok var.
Evet.
Yani anlatabildim mi? Burada devamlı döner. Çünkü meydan dolu. Meydan dolu. Attığın zaman mesela mesela yüzümü pek şey yapma.
Evet.
Cihaza doğru döner.
Tamam.
E, bak dönüyor değil mi?
Ta evet.
Hah, attım. Hadi dönsün de göreyim.
Dönmüyor.
Dönmüyor. Niye arayacağını bilmiyor. Anlatabildim mi?
Evet.
Şimdi farz edelim ki ya ben o işlere girmek istemiyorum ama e, bazen nadiren gösteriyorum. Farz edelim ki herhangi bir şey, başka bir şey. Başka bir şey. Yani e, bu manyetik alan tespit cihazıdır. Yani definecilerin e, altın aramada e, tanıttıkları şey aslında manyetik alanı hatasız gösteren cihaz olabilmeli. Onun olabilmesi için illa ayrımlı olabilmeli. Bakın gösteriyorsunuz değil mi? Bir kapak.
Evet.
Ne kapağı bu? Tu <laughs> Neyse <laughs> içki şeyiymiş.
Evet.
Elime aldım. Bakın şimdi bu ayrıma başladı. Nerelerde var aynısından onları bulur. Hatta bütün her yeri tarayacaktır. Tam burası çünkü piknik alanı. Görüyor musun kardeşim? Teminki gibi attığım zaman hızlanır ama bakın.
Evet.
Çünkü arayacağı ne bilmiyor.
Evet.
Bir de mesela Ee, düzgün çekim yaparsan.
Peki abi.
Şöyle suyun kenarına gelelim.
Bu arada abi hiç tanımıyoruz. İlk kez gördük.
Evet. Şimdi suyun kenarına gelelim. Suyun kenarında ne yapar? O altının bir tanesini bana verin. O öbürkünler cebinde olabilir.
Ötekiler abi cebinde olabilir.
Bir dakika. Kardeşim sen ne yap biliyor musun? Ee, suyun kenarına boş kazıların yapılması diye bir video çekmeye başlamıştım ben.
Tamam.
Fakat maalesef insanlar bu konularda bilgileri olmadığı için ee, ne soru geldi ne bir şey geldi. Ama şey yok, altın torbası nerede? Hah, burada. Al.
Değil mi?
Al kardeşim, bunu bu şekilde kesesiyle görün. Suyun kenarına ta üste koy.
Tamam.
Bakın şimdi suyun yanında dönmedi. Herhangi bir şey olmadı. Gördünüz değil mi? Şimdi kapalı, anten açık ve kapalı olarak yapacağım. Oraya mı koydun? Ha, koyduğu yeri gö- gösterirsin. Tam oraya koydun.
Hemen gidelim bakalım.
Göstermeye gidiyorum abi. Koydu.
Nereye koydun?
Bak tam karşıda. Kenarda bak burada.
He bak şurada kırmızı bir şey. Şurada. Çamur burada. Peki.
Sen beni tut şimdi. Uzaktan. Uzaktan.
Gidiyorum.
Oralardan bir yerden tut. Bak şimdi buradan açtım. Sen arıyorsun ya. Ben aramana gerek yok. Bak yerini gösteriyor. Gördün mü kardeşim?
Evet abi.
Bak şimdi ama iş değişecek. Kapatayım daha iyi anlayacaksınız. Manyetik alanı düşmeye başladı. Bak. Bakın. Bakın şimdi biraz daha suya yanaşıyorum. Burada altın falan yok. Onu al oradan.
Tamam.
Al kardeşim, çekiyorsun değil mi onu? Çek, çekmeye devam et.
Evet, çekiyorum şu an.
Beni de çek aynı zamanda arada bir. Dönmeye devam ediyor. Sen al onu. Ayrıl oradan şimdi. Bunu beni çek, beni çek. Nereye gitti kardeşim?
Elimde şu an.
Elinde suyun yanında bir şey var mı?
Yok suyun yanında hiçbir şey kalmadı.
Suyun yanında dönmüyor. Gel suyun yanına yanaş şimdi. Suyun manyetik alanın suya düşüşünü. Onu da bak, ona da bak, bana da bak. Önce ona göster. Şöyle sallandığını gördüm. Biraz daha ileri git. İleri. İleri git. Yere bırak.
Bırak ya.
Evet. Suyun taşıdığını gördün mü kardeşim?
Evet.
Toprakla birlikte birleşince ne oldu? Dönmeye başladı. Eline alır mısın?
Tamam.
Eline al.
Aldım.
Durdu. Geri döndü. Durma durdu. İşaret etti. Neresi? Burası. Burada. Yere bırak şimdi.
Bıraktım.
Aynı anda başlıyor sinyal şey yapmaya, dönmeye. Gördünüz mü? Algıyı gördünüz mü? Canlılığı gördünüz mü? Ha, bu e, bu hadiseleri sen biraz önce bir şey söylediğin için söylüyorum. E, öbür arkadaşlarımızdan hepsini istesinler. Cihaz alırken gelip kontrol etsinler.
Ben kimseye aldatıyor, kandırıyor demem. Herkesin ilmi kadar bir şeyler yapar. Hepsi de değerli kardeşlerimizdir. Bu memlekette bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Ama e, ne der? El elden üstündür mü derler? Bir şey var.
Evet abi.
Yani bu caha ha akıl akıldan üstündür, el elden üstündür.
Akıl akıl üstündendir.
Videolarda ne görüyorsanız onu burada benden isteyebilirsiniz. Bu kadar. Daha ötesi yok. Tamam mı kardeşim benim?
Tamam.
Hadi Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.